Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Efe. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün arkadaşlar evimizi kış moduna çeviriyoruz. Artık klima çalışmaya başlayacak. Ama bizim şöyle bir sorunumuz var. Burada kayar kapımız var arkadaşlar. Biz kirada oturuyoruz bildiğiniz gibi. Ee, Elif Naz bir saniye çekilir misin? Kızım bir saniye. Sen bize hadi çay yapacak mısın? Çay, bize çay hazırla hadi. Şöyle kapatsak dahi arkadaşlar bu kenarlarından her yerinden hava alıyor. Bunun çaresini de bulamadılar. Yani gelip bakan da olmadı gerçi de. Yani bakın. Boşluk çok. Buralardan hava alıyor arkadaşlar. Bu sefer de evimiz soğuyor. Bu kapıyı onun için şimdi benim bir yöntemimle her sene aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde hava almıyor ve evin içi sıcak duruyor arkadaşlar. Şimdi onu yapmaya başlayacağım. Bu yaptığım şey de arkadaşlar bu gördüğünüz süngerler. Bu süngerler koltuk süngeri falan arkadaşlar. Bunlardan elimde böyle var. Her sene yaptığım için her sene yaptığım için koyuyorum arkadaşlar. Bunları böyle etrafını her yerine döşeyeceğim arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Her yerine döşeyeceğim. Ondan sonra kağıt bantla bantlayacağım arkadaşlar. Bir daha açılmayacak. Ee, bahara kadar zaten açmıyoruz arkadaşlar bunu. Hep kapalı kalıyor. Onun için bakalım. Şimdi e, size de fikir olur belki arkadaşlar. Sizlerde de böyle bir şey yaşayanlar vardır aranızda. E, bu da size örnek olur. Bir de arkadaşlar bir el atın da şu bin aboneye geçelim ya. Bakın aşağıda bir bakın da ya abonem kaç olmuş. Binse vallahi abone olmayın, önemli değil ama bin yapalım şunu ne olursunuz. Hadi sizlere güveniyorum. Ben bunu böyle işleyeyim biraz sonra arkadaşlar. Size işlendikten sonra tekrardan açacağım videoyu. Görüşürüz. Elif Naz bugün ustalığını gösteriyor arkadaşlar. Çay yapmayacakmış bize. Evet, kendi döşüyor şu an gördüğünüz gibi. Şöyle biraz döşedik. Bu aralarını sıkıştırdık şimdi. Yukarıları da sıkıştıracağız arkadaşlar. Sonra kapıyı bir kapattığımızda şakadanak sıfıra sıfır olacak. Ne oldu kızım? Hadi güzelce döşe bakayım. Ha? Tam içine. Ha. Aferin. Bundan sonra sen yapacaksın bu işleri kızım, tamam mı? Tamam. Elif Naz Usta. Yaptın mı hepsini kızım? He? Yaptı. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle. Hava alan bütün her yeri kapatıldı. İçine sünger koydum. Şimdi diyeceksiniz ki bu kötü, kötü, kötü görüntü. Evet, dediğiniz gibi öyle. Şimdi bunu ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Güzelce kağıt bantla şöyle her köşesini kapattığımız zaman milim girecek olan havayı dahi hiçbir şekilde içeri almayacağız arkadaşlar. Yani benim diyen kapının hepsi bu sürgülü kapılar hava geçirir. Hava geçirdiği zaman ne olur arkadaşlar? Eviniz soğumaya başlar yani. Kışın rüzgar da çok olduğu için, bir de evlerin içi sıcak dışarısı soğuk olduğu için dışarıdan içeri doğru bir hava sirkülasyonu olmak oluyor sürekli. Bunu da bu şekilde önlemiş oluyoruz. Zaten kış boyunca bu kapıyı açmıyoruz arkadaşlar, hiç kullanmıyoruz.
Onun için bu şekilde yapıyoruz. Siz de e, hava alan yerleriniz varsa bu şekilde kapatabilirsiniz. Şimdi bir de bantı yapalım. Bantladıktan sonra da tekrardan göstereyim size.
Biz sana yardım edebiliriz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün alanlar bu şekilde kapatılıyor arkadaşlar. Şöyle. Bu kapı hayatta bir gram dahi rüzgar içeri soğuk almaz artık. Bu şekilde de biz de evimizi biraz soğuktan korumuş oluyoruz. Bundan sonra biraz sonra klima bakımlarını falan yapacağım. Kışlık bakımlarını. Bunu da isterseniz arkadaşlar yorumda belirtebilirsiniz. Size detaylı olarak verebilirim klima bakımları nasıl yapılacak. Bunu daha önce bir videom var ama bir güncelleyebilirim tekrardan. Şimdi bu da bu şekilde oldu arkadaşlar. Kağıt bantlandı. Kenarlarını sardım. Kış boyunca açılmayacak artık arkadaşlar. Tertemiz bir şekilde, içeri hiç soğuk girmemiş bir şekilde. Soğuk girmemiş bir şekilde arkadaşlar güzel bir şekilde evimizde bunu bu şekilde kullanacağız. Yazın oldu mu çıkaracağız. Tekrardan açacağız. Burası çok hava alıyor bizim. İçeri asla ısınmıyordu. Buralara Elif Naz biraz müdahale etti. Kötü göründü ama zaten perde kapattığımız için hiçbir şekilde gözükmüyor arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı lütfen lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.